Hoş geldin. Buyurun. Kolay gelsin. Sağ olun.
Ahmet nerede? Ya zahmet edin ne?
Sizde bir şey yok ya kardeş.
Yok yok yok.
Önemli olan o yani.
Sağlıklı bir şey yok yani.
Sizde bir şey yok.
Sadece
Gerisi, gerisi hallolur inşallah. Hallolur. Hiç merak etme. Yeter ki mala gelsin. Cana gelmemiş ya.
Kaldım dertini sesinden ben bir şey aldım.
Hiç merak etme. Devlet yanınızda. Hiç merak etme. Tamam mı? Türkiye güçlü, ülkemiz güçlü, devlet güçlü, devlet yanınızda.
Evet, evet, evet.
Hiç merak etme.
Ben valla çocuklarımı, çocuklarımı kurtarmak istedim.
Konu komşu var. Bakın, bakın.
Başka bir
Tabii lan
Hep beraber.
şey değil. Yani ben
önemli olan o ya.
Bizim milletimiz öyle bir millet değil.
evlatlarımı kurtardım. Yani vallahi eve veren yani şey demiyorum.
Başkası gibi değil. Biz vatandaşımıza bakarız.
Devletimiz başımızda olduktan sonra.
Tamam mı?
İnşallah.
İhtiyacı olana bakarız. Hiç merak etme. Bunlar hep sınav. Bununla geçmiş olsun. Cana mala bir şey gelmemiş, cana bir şey gelmemiş ya. Boş versin. Yaralı yok.
Canımızı kurtardık yani. Başka bir şey istemiyorum.
Hamdolsun, hamdolsun ablam. Hiç üzülme. En az şekilde nasıl atlatacaksak o şekilde atlatmaya çalışacağız.
Can kaybım yok.
Muhtarım şimdi e, AFAD'ı arayacaksınız.
Evet.
AFAD müdürünün telefonunu vereceğiz biz size. O talebe bağlı bir e, şey olacak.
Tamam. Evet öyleymiş ya. yüz on iki arıyorum. AFAD'a bağladım bir şey yok.
Yok. AFAD müdürümüzü direkt e, kardeşimle beraber arayacaksınız. E, onlar da ekip gönderecek.
Tamam.
Onlar da değerlendirmesini yapacak. Zaten Sandıklı Kaymakamlığımız, işte itfaiye, her şey e, vakıf mı, vakıf müdürümüz de burada biliyorsunuz.
Hepsine Allah razı olsun. Hepsine Allah razı olsun. Evet. Bakın müdürümüz de oluyor. Hepsine Allah razı olsun.
Aile Sosyal Hizmetleri de yardımcı olacak, destek olacak. Her yönüyle nerede ihtiyaç varsa destek olmaya çalışacağız. Köylümüz de az çok destek olur zaten
Olur olur.
Olur
elinden geldiği gibi.
Olur.
onlar sıkıntı olmaz.
Olur. Yardım.
Hep beraber merak etmezsiniz. Ee, canınızda bir şey yok. Ona şükür olsun.